Şimdi bir tane üçgen oluşturmamız isteniyor. Üçgenin bir kenarı T R olacak. Şu. Herhangi birisini birleştireceğiz. Bir üçgen meydana getireceğiz ve T R'nin şunun e, kenar ortayının uzunluğu beş birim olacak. Şimdi bir kere şunu birleştirsek, mesela örnek olarak şu B noktasıyla birleştirsek şu şekilde. Tabii bunun kenar ortayı bir, iki, üç, dört, beş, altı olduğu için tam olarak şuraya gelmeli. Bu noktaya gelmeli. Biz şu ikisini birleştirdiğimiz zaman şu şekilde bu uzunluğun beş olmasını istiyoruz. Ama beş olması şu an mümkün değil. Çünkü burası bir birim, bir kare. Şurası bir, iki, üç kare. üçün karesi dokuz, birin karesi bir, kök on olur burası. Demek ki B ile birleştirerek yapamayacağız. Şunları kaldırıyorum. Şimdi tek tek denemek derken köşelerden bu noktaya gelecek. Mesela A köşesi olsa şöyle birleştireceğiz. A'dan buraya gelecek. Kenar ortayımız şu. Tam oraya gitmedi. Şöyle olacak. Bizim kenar ortayımız eğer A köşesiyle birleştirirsek bizim kenar ortayımız bu olur. beş birim oluyorsa A köşesi diyeceğiz. Burası bir, bir, iki, üç, dört, beş. Zaten burası beş birim. O zaman bu beş birimden büyük. Bu olamaz. Burada bir var. Şunu yapıyoruz. Mesela A köşesiyle birleştirdiğimizi düşünün. beş birim değil. beş birimden biraz daha büyük olacak. Şunu şöyle birleştiriyorum. Bir üçgen, üçgen meydana geldi. Bir kere T R'nin kenar ortayı tam bu noktaya geldi. Ortası burası çünkü. Şimdi çiziyorum. Şu olacak kenar ortayı. Şimdi bunun uzunluğu beş birimse A köşesi diyeceğiz. Bu beş birim değil ama. Şurası bir birim. Buradaki kare. Şurada bir tane sarı üçgen var. Bu sarı üçgenin hipotenüsü bizim kenar ortayımız. Şu parça bir, iki, üç, dört, beş birim. beş yani. Burası da bir birim. Dik üçgen olduğu için yirmi beş kök yirmi altı burası. Bu değil demek. Fazla çıktı. Şunlarda da aynı şekilde olacak. Şunu siliyorum. Şunlarda da olma şansı olmayacak. Çünkü buraya kadar olan mesafe zaten beş birim. beş birim şurası. Buradan çekersek beşten büyük bir şey. Bu da beşten büyük bir şey. Tek alternatif D kalıyor. Bakalım D oluyor mu gerçekten? Şöyle birleştirsek. Böyle. Üçgenimizi şöyle ortaya çıkarsak. Böyle. Bizim kenar ortayımız da şu olacak. D'den bizim tam T R'mizin ortasına gelen doğru bu. Eğer bunun uzunluğu beş birimse bizim köşemiz D olacak. Bunu hesaplamalıyız. Hipotenüs oluyor. Şu an sarıya boyadığım üçgenin hipotenüsü. Şunun. Bunun kenarlarına bakarsak üç kare var. üç birim. Burada dört kare var. dört birim. O halde bu uzunluk beş birim olur. Yani D köşesiyle birleştirirsek bizim kenar ortayımız beş birim olur. O halde doğru cevap D köşesi olacak. D ile birleştirmeliyiz.